Evet, selamlar.
Ağacı alayım.
Raft'a devam ediyoruz kaldığımız yerden. En son bu adada bir tane ağaç kalmıştı. Onu alacağız şimdi. Sonrasında köpek balığını bir öldürmeye çalışacağız.
Yani bu malzemelerin yenilerini yapmak lazım. Bende yedek şeyler yok.
Benimkiler bende de yok. Kırılmak üzere.
Kırıldı kırılacak yani.
Lan
Ha, sana mı saldırdı?
ben ona saldırayım dedim, o bana saldırdı. Gel lan buraya.
Ay şerefsiz.
Nerede acaba derken hava geliyor.
Baba aşağıdan geliyor. Aa, vurdu.
Sapladım. İki tane vurdum.
Ölecek ha, bayağı yaralanmış. Sen git, ben şey yaparım. Benim bu şerefsize bir tekniğim var. Ölecek şimdi, gel lan buraya.
Ben de dolu. Gel buraya gel.
Oğlum öleceksin lan.
Gel oğlum.
Öleceksin, öleceksin.
Bir tane sapladım. Bir tane daha. Aa, öldü.
Öldü lan. Öldü öldü.
Öldürdüm.
<chuckles> Tamam tamam.
Öldürdüm vallahi.
Süper.
Okey. Geçmiş olsun.
Bunların etlerini pişirmeye koydum ben.
Evet, koy, fazlasını chest'e atıyorum.
Tamam, ben şu aşağıdaki şeyi yapmaya çalışıyorum. Bir tane hook yapmam lazım benim hızlıca yedek. Scrap bolt. Bizde pişmiş metal var mı ya?
Ben de
Pişmiş metale lazım oluyor.
dibe iniyorum. Nerede en çok gördün ya şey toplanabilecek? Sana ha, şurada biraz scrap varmış.
Suyun altına daha bakamadım ya.
Ne lazım en çok, scrap mi?
Aynen, aynen scrap. Scrap bayağı lazım oluyor. Her şeyi topla ya. Ne varsa yer altında. Alayını topla.
Tamam. Okey. Gördüğüm alınabilen her şeyi alıyorum o zaman.
Aynen. Mantık budur.
Okey.
Hazır bir 3-4 dakika yokken iyice bir şey yapalım.
Let's go. Şurada biraz scrap var.
Ben öbür taraflara gideyim. Sen buralardasın.
Oo, burada parlayan şeyler var. Metalmiş. İki tane metal buldum.
Dikkat et de nefessiz kalma.
Allah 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 Allah.
Aynen.
Kaldım şu an. Ölüyorum. Çabuk çık lan. Uf, son anda çıktım ha. Metaller bayağı derindeymiş.
Aynen. Taşların dibinde falan oluyor.
Bir tane daha var, onu da alacağım şimdi. Bunu da aldım.
Alınabilen her şeyi almak lazım oluyor ya. Bu scrap'ler özellikle çok gitmeye başladı. Scrap de, metal de. Bunlar bayağı lazım şeyler. Boğuluyorum. Boğuluyorum. Çık lan yüzeye.
Scrap yok mu ya başka? Scrap, scrap, scrap.
Ben scrap buluyorum. Metal bulamadım ben ya.
Ben metal buldum 2-3 tane de.
Ne oluyor la? Ha.
Aynen, başka metal bulamadım.
Ah, ben de metal buldum.
Sanki bir şey kalmadı burada ya. Alınabilecek bir şey göremiyorum.
Bu ne? Adanın altına giden böyle gizli bir su geçidi gibi bir şey var burada.
Galiba diğer tarafa geçiyor.
Bakın biraz nefes alayım. Bilmiyorum, bakacağım.
Scrap buldum.
Oranın girişinde metal buldum çünkü. Aynen senin dediğin gibi diğer tarafa gidiyor galiba da içinde bir şey yok. Burada ne var ne yok.
Bir scrap daha buldum. Çabuk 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 çabuk. Okey. Bu arkadaş artık gelir bence.
Bence de bence de. Her an böyle belirebilir.
Ufaktan geri dönelim. Alınacak bir şey de göremiyorum.
Ha, ben bir metal daha gördüm, onu da alayım.
Tamam, ben artık dönüyorum.
Ben de şunu alıp geleceğim.
Hmm.
Ben sanırsam burada değerli pek bir şey kalmadı. Aa, gelmiş. Abi aklımı çıkardı.
Gelmiş mi? Hayırlı olsun. Bunun uçlarına birer tane
Geliyor geliyor bak, şerefsiz nasıl geliyor.
koysak. Taranaran.
Böyle yapılır lan saldırı. Ha? Ha, hallettin mi? Süper.
Aynen. Anca böyle oldu yani.
Güzel oldu. Bir orantısızlık var gibi sanki. Burası bir tık daha uzun gibi ama.
Ya teknenin şeyi uymadı. Bir tık sola yakın kaldı.
Şu kısmı şu kısmı aynen uzatmak lazım bir şey daha böyle. Ah,
Şurayı ben tamamlayayım da sonra orayı uzatırız.
kaldırdım şeyi, gidelim yavaştan.
Okey.
Şimdi yedek hook yapmam lazım. Yaptım.
Burayı kapatsak engel olmuyor herhalde.
Yedek mızrak. Nereye?
Aynen. Bak
Yok yok ya, engel olmaz.
böyle çalışıyor bu muhtemelen.
Sadece bir boşluk olması lazımmış.
Nasıl kullanacağız bunu peki?
Şeye şuradan drop anchor yazıyor bu şeyin orada.
Ha, yanda. Okey. Buradan ne bu taraftan şey var, kolu var. Güzel.
Ne kadar odun var bende ya? Odun yok. Odunları buraya atmıştım ama. Ha, tamam. Bunlara dursun.
Güzel güzel bayağı ilerledik.
Üst, üstü halletmek lazım. Aynen. Gene bize büyük bir ağaç, bol bol ağacı olan ada lazım.
Aynen. Aslında şey yapabiliriz. Gemiyi genişletirsek şu craft kısmında şey var. En üstte Food and Water'da crop plot diye bir şey var böyle. Ağ çekme şeyi var.
Ağaç mı ekeceğiz?
Aynen. Ağ çekebiliriz gemide ama şeyi bayağı genişletmek lazım gemiyi.
Nice. Ha,
Biraz balık tutayım.
sen balık tut. Benim olta kırılmıştı. Benim malzemelerin hepsi kırılmak üzere. O kadar vasat durumdayım.
Ben yedek bir kanca yaptım da mızrakla balta gidici.
Tut tut tut. Bir tane bolt lazımmış. Bolt var mı bizde?
Metalle yapılıyorsun, pişmiş metalle. Mükemmel zamanlama. Karşıdan odunlar geliyor. Bu eşyalarını yakalayan şeyden ya daha fazla yapmak lazım ya.
Aynen aynen. Topla topla bitmiyor ya.
Ama bir Lucky Cat daha geldi. Bunları karşılıklı koyuyorum birbirine selam versin.
Ben bir metal sen de koymuşsun da.
Ben onu
Aa, köpek balığı saldıracak gibi geliyor. Vallahi saldırıyor.
tabii ki.
Gir lan. Çabuk gitti.
Heh, tamam.
Nereden geldi bana ya? Heh.
İp. İp lazımmış.
Orada var al. Şu an yaptım ben biraz.
Aynen.
Şöyle koyalım.
Hoş geldin.
Susamışım ha. Okey. Su olayı güzel oldu.
Ne? Aynen.
Oo çok güzel. Bayağı tahta geliyor.
Şimdi bunlar.
Ah. Şimdilik benim ilk hedef malzeme yapmam lazım. Nerede o kırılmayan zımbırtıdan? Bolt. Okey. Bir tane bundan yaptık. İş bununla bitiyor mu? Tabii ki hayır. Mızrak da kırılıyor. Bir tane şundan yapalım. Yay var lan.
Ha,
Okla yay var.
aynen. Martıları avlamak için falan kullanabiliriz. Ya da işte o kartaldı, akbabaydı falan. Bayağı işe yarıyor da.
Olta lazım.
Lan Allah kahretmesin.
Ne gerekiyormuş? Kırılmayan için bir tane bolt yeterliymiş. Artık gelişmiş yapıyoruz malzemeleri.
Harika. Aha. Bak şimdi buraya ne koyacağım. Bak. Aşağıya aşağıya.
Bir dakika.
Süper oldu ha. Bir modernlik geldi gemiye.
Ne yaptın?
Bak şu şu şu. Işık koydum.
Ne ya?
Ampul.
O ne ya? Zaten balıkçı teknesine döndü.
<laughs> Aynen işte. Güzel oldu.
Bunlar iki tane olmuş burada. Birbirlerine el sallıyorlar.
Ben dedim ya bir tane de paketten çıktı dedim karşısına koyayım.
Dur şöyle.
Yok birbirini selamlasınlar işte ya.
Ha, tahtalar gidiyor. Ulan ikisini de alamadım. Aa, arkada chest olan şey var.
Aynen ona doğru gidiyoruz zaten.
Benim şey kırıldı.
Küçük sandıkları kaldırıp büyük sandık koyalım bence bunların yerine.
Ayarlarız ya. Yapalım da. Bir ayar çekeriz. Gel böyle.
Bence şu an bu kısmı ilerletelim bir tık daha böyle. Abi plastik gerekiyor. Dur şuraya yön vereyim ben.
Oo, dört tane birden geliyor. Mükemmel. Gelin gelin gelin, çok lazım. Hop. Nice. Ha, şerefsiz.
Aha yine saldırdı. Aha şey gidiyor ben buna gidiyorum.
Sen ona git. Şu metal. Ha, olmuş.
Lan saldırdı ya. Aklım çıktı.
Şimdi bir tane bolt yapacaktık. Bolt bolt. Okey. Boltamızı yaptık tekrardan.
Ay.
Baltamız da var. Başka malzeme gerekli bir şey var mı ya? Şifresini değiştiriyor. Bottle diyor. Daha çok su mu alıyor acaba?
Aynen. Mesela adaya çıkacağız ya o zaman su içebiliriz. Şişede su varsa, temiz su varsa. Yani tekneye dönüp bardağa su almak da gerek olmuyor yani.
Hmm.
Onun olayı o benim anladığım.
Okey.
Hmm.
Tam tahtalar gidiyor.
Mango. Plastik.
Biraz balık tutacağım.
Tamamdır.
<clears throat>
Aa, sağda bir ada var.
Hani nerede?
Küçük kaya parçası gibi daha doğrusu. Rüzgar da o yöne esiyor. Şöyle gidelim o zaman. Aa, iki ağaç falan var.
Aynen. Her şey lazım şu durumda. Bir ağaç olsa bile gideceğiz, yapacak bir şey yok.
Evet.
Hop.
Sen metal ingot sen mi koymuştun buradakini?
Yok. Ben koymadım.
O zaman tamam. Ben ne yapacaktım? Mızrağım var. Balta yapacaktım demek ki. Ha, aynen balta için koymuşum.
Ne oluyor lan? Neler oldu bir an?
Circuit bot. Anakart. Ama bunu da yaparız ya. İki copper.
Nice. Allah kahretmesin. Nasıl yakalayamadım?
Aa, drop geliyor galiba. Vallahi.
Aynen. Lan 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 ısırdı.
Ne yaptın Ersin gel.
Ya düştüm.
Aa, drop. Drop değilmiş ya, fıçıymış.
Ayağım kaydı da.
Şöyle fıçıyı aldım. Aa, saldırıyor.
Lan.
Lan şeyin ağzına sıçtı.
Şerefsiz.
Geçiyoruz şey ya. Dur iyice bir yön vereyim şuna. Hadi kardeşim ya şeye doğru. 3 tane falan ağaç var. Ben yedek scrap hook, scrap bolt. O şey varmış. Evet, burada demir mi atsam, biraz daha yaklaştırsak mı?
Balığa bak, bütün ocağı kapladı.
Evet, demir attık.
Hayvan gibi bir şey.
Ben adaya çıkıp ağaçları kırmaya çalışacağım.
Ben de geliyorum. Hızlı bitirelim. E, çalışıyoruz kardeşim.
Aynen. Al karpuz.
Yok.
Gelsene, gelsene. Gelsene. Şşş.
Sana oğlum.
Bak bak nasıl kaçıyor.
Sanki bir şey yok ki bu adamın altında, var mı?
Var var var. Çok yakın değil ama ben görüyorum.
Ne tarafta? Diğer tarafta mı?
Yok, benim sağımda kalıyor biraz.
Derinde mi? Sanki bu tarafta da var gibi ya. Taşa çıkayım bir. Aynen burada da var. Ben buradakileri topluyorum.
Okey. O.
Haydi bismillah.
Yani köpek balığı geliyor olabilir, dikkat et.
Plastik. Tamam, basit. Seaweed'le plastik.
Aslan oğlum. Lan, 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 lan. Takıldım.
Ha, kendime palet yaptım Ersin Aga.
Şey ne işe yarıyor ya?
Ney?
Eska bu.
Vallahi ben anlamadım ya. Ben de bilmiyorum onu. Ne işe yarıyor?
Güzel. Scrap varmış bayağı bir.
Aha, ıskaladı. Köpek balığı ıskaladı. Ölecek yalnız ha. Canaz.
Oo, bayağı bir var. Scrap madeni buldum.
Güzel. Ben köpek balığıyla oyalanıyorum. Sen topla ne kadar toplayabilirsin.
Okey okey.
Ölecek zaten. Birkaç defa daha vursam ölecek. Kaçma lan, gel buraya. Aha öldü. Vallahi öldü.
Evet. Helal, çok iyi. Çok iyi oldu bu. Şurada bir şeyler buldum. Neymiş bunlar?
Tamam.
Metal buldum.
Güzel. Ben de toplayacağım şimdi ne toplayabilirsin.
3 tane buldum. Şunlar da metal. Evet. 5 metal oldu.
Güzel güzel. Ben de suyun altına dalıyorum şimdi.
Scrap gözden kaçmış.
Her şeyi toplayalım ya.
Oo. Var var var. Bol bol scrap var.
Ben de copper'la metal buldum baya.
Son lazım mı bilmiyorum da aldım.
Al al, ne bulursan al ya.
Ne var burada ya? Bir şey gözüküyor da.
İlla illa bir yerde kullanacağız yani.
Ha, şuymuş. Başka başka başka. Aa, chest buldum lan.
Nerede?
Suyun altında. Oo.
Allah Allah.
Bayağı bir plank çıktı. Bir tane vine good çıktı. Gu mu gu mu? Vine goo.
Güzel güzel. İşe yarıyor onlar.
Güzel güzel. Ada beklediğimizden çok şey verdi. Aa, şurada daha metal var. Baksana. 3 tane var.
Ben boğuluyorum.
3 tane aldım. Bir tane daha var. Oo. Muhtemelen bir yarım dakikamız falan kalmıştır herhalde. Yakında gelir bu. Ben bir
Tamam, biraz daha bakınalım da aynen.
son bir tur yapıyorum.
Var mı bir şey?
Burada kumum var. Sen gelmedin herhalde buralara. Copper'dı, kumdu.
Gelmemiş olabilirim. Stone topluyorum. İki metal daha var.
Aa, metal metal falan var aynen. Sen buralara gelmemiş. Oo, bayağı bir şey çıktı. Ha.
Allah, ölüyordum.
Aşağıda da metal var. Oyun dondu.
Sanki bitti gibi ya. Pek bir şey kalmadı.
Sen dön gemiye, ben de geleceğim şimdi. Ha, boğuluyorum. Vallahi canım gidiyor. Ha.
Allah, ben de boğulacağım. Kurtuldum. Tamam ya. Bu kadar yeter.
Aynen.
Hayvan gibi şey yaptık ya. <laughs> Ama bayağıdır
Vallahi.
bu kadar şey yapmamıştık. Malzeme toplamamıştık yani. Şimdi chestler de olacak. Sandıklara sahip çıkın. Hala öndeyiz.
Ya et attım önüne. Ersine gel.
Nerede?
Sandığın orada bak. Az önce açtım.
Ha, okey. Eyvallah. Stone, stone, stone. Stone'da böyle koyduk. Şu balığı pişirmek lazım. Bu konmuyormuş, bu konuyor. Bunu direkt gömüyoruz. Suyu bir fullleyelim. Okey. Normal süremize geldik gibi. Şu açlık, susuzluğu bir halledip bölümü noktalayalım bence. Bayağı bir ilerleme kaydettik. Bir parça daha bir şey yersem.
Ben su durumumu hallettim. Açlığı da hallettim. Can da full. Sen de bir durumunu toparladıysan okey mi? Sorun yok. Tamam. O zaman bölümü burada noktalayalım. İzleyenlere teşekkür ederiz. Sonraki bölümde zaten bu adayı halletmiştik. Yelkeni açarız veya şurayı bir denize de bir şeyler var. Onları toparlayıp devam ederiz.